Allah Celle Celaluhu'ya ne kadar şükretsek, ne kadar hamd etsek azdır. Bizleri meclisinde, evinde toparladı. Nice insanlar içki masasındayken, nice insanlar kumar masasındayken Allah Celle Celaluhu bizi evinde kabul etti. Burası kabiliyet meclisi değil arkadaşlar, kabuliyet meclisi. Yani kimse ben namaz kılıyorum diye artistlik yapmasın. Evet, Allah kabul etti. Kabiliyet, herkese kabiliyet var. Adam profesör ama namaz kılmıyor. O kabul olmamış. Buraya gelen adam Allah Celle Celaluhu'nun kabuliyetine mazhar olmuş. Allah Celle Celaluhu diyor ki ben bu kulumu huzurumda görmek istiyorum. Gel kulum kıl namazını. Namaz kılmayan adam şunu diyemez. Ben namaz kılmıyorum. Hayır. Allah Celle Celaluhu seni huzurunda görmek istemiyor. Kim yatsı namazını cemaatle kılarsa gecenin yarısını ibadetle geçirmiş gibidir. Kim sabah namazını cemaatle kılarsa o kişi gecenin tamamını ibadetle geçirmiş gibidir. Bu faziletler başka bir yerde yok. Camide, cemaatte var. İnşallah bir hadis-i şerif okuyacağız. Burası üst kat hafızlık talebe kursu. Onlara inşallah bir ders mahiyetinde olsun. Yani ders derken yani şey, müjde diyelim inşallah. Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle buyurdu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan duyduğu hadiste kim Kur'an'ı okur sonra onu ezberlerse, yani hafızlardan bahsediyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, helalini helal, haramını da haram bilirse, burada ince bir mesele var. Adam hafız ama ayet inkar ediyor. Adam hafız diyor ki bu devirde bu olmaz diyor kardeşim diyor. Yani tamam da şimdi bu devirde bu olmaz diyor. Yani biz bu bunu çok ilahiyatçılar var. Biz bunları sürekli sohbetlerimizde söylüyoruz. Sizin de bilmeniz lazım. Çünkü sokaklar artık bu adamların fikirleriyle dolmuş. Şu anda beş vakit namaz kılan adam diyor ki ya diyor arkadaş diyor, bu devirde de bu şimdi yani ama olur mu acaba böyle? Ama bakıyorsun adam namaz kılıyor. Helalini helal, haramını haram bilirse Allah Celle Celaluhu onu cennetine koyar. Hafızlara sesleniyoruz. Hafızlık okuyanlara sesleniyoruz. Ondan sonra ailesinden üzerine cehennem vacip olan, bak üzerine cehennem vacip olmuş. O adam cehenneme girecek. on kişiye şefaat ediyor. Hafız, talebeler, mübarekler, güzellikler. İnşallah bu faziletler kaçmaz. Bu fazileti kaçıran aklını kaçırmıştır. Bak kendisine hafızlık yapmış, okumuş. Ailesinden on kişiye on kişi cehennem vacip olmuş. Ne yapıyor?
Allah Celle Celaluhu'nun izniyle onları cehennemden kurtarıyor. Ne sebeple? Kur'an sebebiyle. Estaizu billah, bismillah. لَوْ أَنْزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلٍ لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ خَشْيَةِ اللّٰهِ. Allah Celle Celaluhu ne diyor? لَوْ أَنْزَلْنَا, biz o Kur'an'ı indirseydik, هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلٍ لَرَأَيْتَهُ, bir dağa. Allah Celle Celaluhu diyor ki biz o Kur'an'ı bir dağa indirseydik. Burada farklı bir mesele daha var. Ne var? Hani birileri diyor ki Kur'an diyor haşa ve kella diyor ki peygamber kendisi yazmış diyor. Tabi tabi. Peygamber diyor mağaraya girmiş diyor. Orada diyor işte tövbe haşa Osman diyor oradan söylemiş diyor. Ali buradan bir şey söylemiş diyor. Ebu Bekir oradan bir şey söylemiş diyor. Onlar orada yazmış diyor. Öteki ne diyor? Kur'an diyor bir çadırda duruyormuş diyor böyle. Bir tane keçi gelmiş diyor. Evet, keçi gelmiş. Kur'an'ın diyor sayfalarını yemiş. O bugün diyor şu anda okuduğumuz Kur'an diyor. Aslında diyor o Kur'an değil. Mübarekler. Bunları belki burada duymuyorsunuz ama ileride duyacaksınız. Bunlara hazırlıklı olun bak. İşte bunlara en büyük reddiye bu ayettir. Allah Celle Celaluhu diyor ki biz indirdik. Bak biz indirdik diyor. Lev enzelna, ama diyor dağlara indirseydik o dağlar Kur'an'ın heybetinden paramparça olarak görürdün. Parçalanmış olarak Allah Celle Celaluhu bu Kur'an'ı bize indirdi. Allah Celle Celaluhu Kur'an'ı bize indirdi. Dağlar taşlar kabul etmedi. Dağlar taşlar kabul etmedi. Ya Rabbi biz bu işi yapamayız, kaldıramayız dedi. Allah Celle Celaluhu insanlara verdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vesilesiyle Kur'an çok kıymetlidir. Kim ki Kur'an'ın peşinden giderse, kim ki Kur'an'a uyarsa onun varacağı tek yer cennettir. Allah Celle Celaluhu bunu birçok ayette, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam birçok hadis-i şerifte bunu beyan ediyor. Kur'an talebesi, Kur'an meclisi, nerede Kur'an varsa orada kurtuluş vardır, orada rahmet vardır. Takıldığımız ortamlara dikkat edeceğiz. Takıldığımız mekanlara dikkat edeceğiz. Elhamdülillah buralar düzgün yerler. Lakin, lakin parantez açacağız. Herkes takıldığı yerlere dikkat edecek. Buradan elbet çıkarız, sokaklara çıkarız, bir yerlere gideriz. Lakin oturduğumuz, sohbet ettiğimiz, muhabbet ettiğimiz adamlara dikkat edeceğiz. El mer'u ma'a men ehabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Sen şimdi hafız olmuşsun, talebe olmuşsun. Eyvallah, Allah senden razı olsun. Tekabbel Allah, barekallah. Lakin senin yediğin için oturduğun kalktığın adamlar kimler? Evet. Hoca efendiler, hafız efendiler, talebeler. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki benim bir kulum bütün peygamberlerin amelini yapsa, Bütün peygamberlerin ameli, oruç, namaz, hac, ne ararsan var. Bak ne ararsan. Ama yediği içtiği, oturduğu kalktığı adamlar benim düşmanlarımsa ben mahşerde o kulumu onlarla haşredeceğim. Ya adamda amel gırla yıkılıyor. Adamın amelini teraziye koysan terazi çökecek. Lakin yediği içtiği, oturduğu kalktığı adamlar bozuk adamlar, mübarekler. Tam tersi. Allah Celle Celaluhu diyor ki benim bir kulum günahkar olsa, işlemediği günah kalmasa, şirk hariç. Ama yediği içtiği, oturduğu kalktığı adamlar salih dostlarımsa Allah Celle Celaluhu diyor ki ben onun günahlarını sevaba çeviririm. Onu salih kullarına haşrederim. Evet, Kur'an okuyoruz elhamdülillah. Amel etmek lazım. İnsanlara anlatmak lazım. İnsanlara anlatmak yetmez. Dağıtmak lazım, yaymak lazım. Sahabeler, Çin'de sahabe kabri var. Eba Eyyub el Ensari Hazretleri doksan küsur yaşında İstanbul'a geldi. Niye? Allah Celle Celaluhu dini için Pendik yakınlarında vefat etti. Ama yolda vasiyet etti. Dedi ki ben de ölürsem benim dedi cesedimi İstanbul surlarına kadar taşıyın. Ben yarın Allah Celle Celaluhu huzuruna diyeceğim ki ya Rabbi benim dirim de ölüm de senin yolundaydı.